Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle İspanya La Liga'da Real Madrid'in Alaves deplasmanında oynadığı nefes kesen maçı ve ardından yaşanan bomba gelişmeleri konuşacağız. Arda Güler'in yıldızlaştığı, Mbappe'nin kırmızı kart gördüğü bu maçta neler oldu? Carlo Ancelotti'nin koltuğu neden sallanıyor ve Jose Mourinho iddiaları ne kadar doğru? Hepsini tek tek masaya yatırıyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Real Madrid, La Liga'da Alaves'in konuğu oldu ve maçın başından itibaren tempo hiç düşmedi. Milli gururumuz Arda Güler bu kez ilk on birde sahaya çıktı ve adeta göz kamaştırdı. Maçın otuz dördüncü dakikasında Camavinga'nın harika golüyle Real Madrid bir sıfır öne geçti. Ama sevinç kısa sürdü. otuz sekizinci dakikada Kylian Mbappe kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. İlk yarı bu skorla bitti. İkinci yarıda Alaves fırsatları değerlendiremedi. Üstüne üstlük yetmişinci dakikada ev sahibinden Sanchez de kırmızı kart görünce iki takım da eşitlendi. Kalan dakikalarda gol sesi çıkmadı ve Real Madrid zorlu deplasmandan üç puanla döndü. Gelelim maçın en çok konuşulan ismine, Arda Güler. Genç yıldız sahada kaldığı süre boyunca İspanyol basınının ve taraftarların dilinden düşmedi. Marca gazetesi Arda'yı şöyle anlattı. İlk yarıda sadece birkaç dakikada iki faul aldı, hakeme itiraz etti. Rüdiger'in uzun pasında net bir pozisyonu harcadı, birebir de kalmasına rağmen gol olmadı. Penaltı bekledi ama hakem oralı olmadı. İkinci yarıda ise işler değişti. Mbappe'nin atılmasıyla Ancelotti taktiği yeniledi. Arda sol kanada, Rodrygo forvete, Valverde sağa geçti. Bellingham altmış birde oyundan çıkarken Arda sahada kalmaya devam etti ve etkileyici bir oyun sergiledi. A S gazetesi ise şöyle yazdı. Alaves savunması Arda'yı adeta abluka altına aldı ama o bu baskıya rağmen parlamaya çalıştı. Ve tabii ki sosyal medya. Bir İspanyol taraftar X'te şu yorumu yaptı ve paylaşımı viral oldu. Arda Güler neden tüm sezon sağ kanatta oynamadı, aklım almıyor. Yaratıcı, sol ayaklı, bitirici ve takımın en fedakar oyuncusu. Ancelotti bu yüzden hesap vermeli. Sizce haklı mı? Yorumlara yazın. Maçın ardından asıl bomba başka bir yerde patladı. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'e deplasmanda üç sıfır gibi şok bir skorla yenildi. Declan Rice'ın iki muhteşem frikik golü ve Mikel Merino'nun sayısı Real'i adeta dağıttı. Rice bu maçta Şampiyonlar Ligi tarihinde bir ilke imza attı. Eleme turunda bir maçta iki frikik golü atan ilk oyuncu. Bu yenilgi Real Madrid'de ipleri gerdi. El Gol Dijital'in haberine göre uzun süredir ayrılık dedikoduları dönen Carlo Ancelotti'nin koltuğu artık ciddi anlamda tehlikede. Peki yerine kim mi geliyor?
Sıkı durun, Fenerbahçe'nin patronu Jose Mourinho. Evet, yanlış duymadınız. Habere göre Real Madrid'in ilk hedefi Xabi Alonso, ancak Alonso'nun Bayer Leverkusen'den ayrılmaması durumunda Mourinho devreye girebilir. Kulüp başkanı Florentino Perez, Portekizli hocayı alternatifler arasına almış bile. Bazı yöneticiler takımda disiplin sorunu olduğunu ve bunu çözebilecek tek ismin Mourinho olduğunu düşünüyor. Taraftarlar da bu fikre sıcak bakıyor. Neden mi? Çünkü Mourinho oyuncularından maksimum verim almayı bilen lider bir karakter. Haberde ilginç bir detay daha var. Mourinho defansif futboluyla eleştirilse de Real Madrid'in Vinicius Junior, Mbappe, Rodrygo gibi hücumcularına geniş alanlar açabilir. Alçak blokla oynayıp kontra ataklarla rakipleri avlayabilir. Eğer Alonso teklifi reddederse Perez'in Mourinho'ya bir ila iki sezonluk bir proje sunabileceği konuşuluyor. Böylece kulüp hem taraftarları ateşler hem de Alonso'nun gelmesini bekler. Sizce bu plan tutar mı? Hatırlayalım, Mourinho Real Madrid'i çalıştırdığı iki bin on dokuzdan iki bin on üç yıllarında bir La Liga şampiyonluğu, bir İspanya Süper Kupası ve bir Kral Kupası kazandı. O dönemde Barcelona'nın en güçlü zamanlarına kafa tuttu ve unutulmaz bir mücadele verdi. iki bin on üçte Chelsea'ye giderken Perez'in kal teklifini reddetmesi kendi deyimiyle en büyük pişmanlıklarından biriydi. Acaba Mourinho on yıl sonra yarım kalan Şampiyonlar Ligi rüyasını gerçekleştirmek için geri döner mi? Taraftarlar onun dönüşüne şimdiden heyecanlı. Arkadaşlar, bu maç ve gelişmeler hakkında sizin görüşleriniz neler? Arda Güler'in performansı mı daha etkileyici yoksa Mourinho dedikoduları mı daha heyecanlı? Ancelotti gider mi? Mourinho gelir mi? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.